Biraz Hashimoto hakkında konuşalım.
Bu konuda çok fazla bilgim yok ama takipçilerim sürekli soru gönderiyor. Bazen Instagram'da ne öğrenmek istersiniz diye sorduğumda bir sürü Hashimoto sorusu geliyor. Bende hipotiroidi var ama Hashimoto olduğunu düşünmüyorum. Kız kardeşim de bir dönem geçici bir Hashimoto yaşamıştı. O dönem ben de New York'ta yaşıyordum. Bu yüzden Hashimoto ismi o zamanlardan beri kulağıma tanıdık geliyor ama açıkçası hala çok fazla bilgim yok.
Hashimoto yani hipotiroidinin otoimmün formu. Ben benzetmeler kullanmayı çok seviyorum. Hı. Şöyle düşün. Vücudunda bir grup asker var ve bu askerler tiroidini bir istilacı, bir düşman olarak görmeleri için önceden koşullandırılmış. Yani öyle eğitilmişler. Sonra bu askerler gidip düşman sandıkları tiroid bezine düzenli olarak saldırmaya başlıyor. Tüm otoimmün hastalıkları bu şekilde düşünürsek şöyle diyebiliriz. Mesela bu askerler eklemlere saldırıyorsa buna romatoid artrit diyoruz. İnce bağırsaktaki villuslara saldırıyorlarsa bu çölyak hastalığı oluyor. Hashimoto da bundan farklı değil. Bu durumda askerler gidip tiroid bezine saldırıyorlar ve bir şeye saldırıldığında orada enflamasyon olur. Aynı zamanda düzgün çalışmamaya başlar. Ben hep şakayla karışık şöyle derim. Düşünsene her gün evine gelip seni beyzbol sopasıyla dövüyorum. Merak etme Esra, böyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Ama bu durumda ne olurdu? Ne şimdiki gibi doğru düzgün podcast yapabilirdin, ne işine odaklanabilirdin, ne ilişkilerine, ne iyi bir eş, ne partner, ne arkadaş olarak kendini ortaya koyabilirdin. Yorgun düşerdin, sadece uzanmak isterdin, kendini hep bitkin hissederdin. İçinden hiçbir şey yapmak gelmezdi. İşte tiroidin durumu da tam olarak böyle. Sürekli saldırı altında olduğu için düzgün çalışamıyor. Her gün saldırıya uğrarken vücudumuzun ihtiyaç duyduğu kadar tiroid hormonu nasıl üretebilir ki? Sürekli darbe alan bir bezden tam kapasiteyle çalışmasını beklemek imkansız. Bir de bizim yaptığımız bazı şeyler var ki mesela glutene maruz kalmak, toksinlere daha fazla maruz kalmak, küf, stres, kötü beslenme gibi. Bunlar aslında o saldırıyı başlatan, askerleri çoğaltan, orduyu güçlendiren şeyler. Yani farkında olmadan bu savaşa biz de katkıda bulunuyoruz. Yani nihai amaç o askerlerin sayısını sıfıra indirmek olur. Peki askerlerden kastım ne? Aslında bunu test edebiliyoruz. Tiroperoksidaz, T P O ve tiroglobulin antikorlarına bakıyoruz. Senin durumunda benim sorum da bu olurdu çünkü duyduğum kadarıyla ailede tiroidle ilgili rahatsızlıklar güçlü bir şekilde var. Her tahlil yaptırdığında T P O yani tiroperoksidaz ve T G A yani tiroglobulin antikorlarını da kontrol ettirdin mi?
Hayır, aslında yarın sabah tam bir kan testi yaptıracağım ve benden istemezlerse bile T P O ve T G A antikorlarını kendim ekleteceğim. Peki Hashimoto nasıl düzelir?
Bu çok yönlü bir şey. Ee, öncelikle amacımız o antikorları sıfıra indirmek. Bunu glutensiz bir beslenmeyle, yaşam tarzımızı düzelterek, stresimizi kontrol altına alarak ve varsa altta yatan enfeksiyonları tedavi ederek yapabiliriz.
Hı hı.
Mesela Epstein-Barr virüsü çoğumuzda bulunan bir virüs ve Hashimoto'yu tetikleyebilir. Lyme hastalığı, küf maruziyeti gibi faktörler de bu süreci harekete geçirip bağışıklık sistemini daha fazla saldırgan hale getirebilir. Eğer böyle bir saldırı ordusu oluştuysa hedefimiz bunu tamamen durdurmak. Yani T P O ve T G A antikorlarını test ettiğimizde sıfıra indirmek. Şimdi bir de ekleyebileceğimiz iki harika destek ve ilaç var. Takviyelerden biri çörek otu yağı. Benim de Hashimoto'yu desteklemek için hazırladığım takviye karışımında yer alıyor çünkü yapılan birçok çalışmada özellikle Hashimoto'daki antikorları azaltmada etkili olduğu kanıtlandı. Aslında tüm otoimmün hastalıklarda da bağışıklık tepkisini düşürüyor, enflamasyonu azaltıyor. Üstelik içeriğindeki maddelerden dolayı kanser önleyici etkisi olan nadir desteklerden biri. Vücudun kanserle savaşmasına da yardımcı. Tabii ki kanseri önlemek için tek başına yeterli değil ama elimizdeki önemli silahlardan biri diyebiliriz. Çörek otu yağı gerçekten harika bir destek. Bir de düşük doz naltrekson var. Bu reçeteyle alınan ve eczanede özel olarak hazırlanması gereken bir ilaç. Düşük doz naltrekson yani E D N çörek otu yağına benzer şekilde çalışıyor. Enflamasyonu azaltıyor, antikorları düşürüyor ve tüm otoimmün hastalıklarda genel bir destek sağlıyor.
Biraz da benim durumuma geçelim. Sana anlatayım, oradan konuyu genişletiriz. Böylece izleyiciler de en ideal tiroid değerlerinin ne olması gerektiğini öğrenir. Zaten biliyorum senin Instagram'ında da bu seviyelerle ilgili paylaşımların var. İnsanlar izlerken ne test ettirmeleri gerektiğini ve nelere dikkat etmeleri gerektiğini anlayabilir. Ama şunu söylemeliyim ki önceki doktorum ve arkadaşım tiroidimi düzeltmek için çok zorlandı ama sonunda iyi bir yol kat etti. İlk olarak Armored Thyroid kullanmaya başladım. Ama yüksek dozda olmama rağmen seviyelerde pek bir değişiklik olmadı. Çünkü bu ilacı yeterince parçalayıp kullanamıyordum. Sonra Nature Thyroid'e geçtik ve özel hazırlanmış ilaçlarla devam ettik. Buradan sonra sanırım yaklaşık dört yıl kadar sürdü serbest T üç seviyemi en ideal noktaya getirmek için gereken dozu bulmamız. Bu süreçte T dörde ya da diğer değerlerine pek odaklanmadık. T üçü düzeltmeye çalışırken T S H seviyesi sürekli düştü, en sonunda sıfır nokta bire kadar indi. Bazı insanlar buna takılıyor, bazıları umursamıyor.
Ben Türkiye'deki endokrinologla bu yüzden tartıştım. Susan sorun yok diyor dedim. O da o zaman Susan'a sor bana sorma diye cevap verdi. Şimdi sana da sorayım. Tiroid sağlığını tam anlamıyla görmek için hangi testlerin yapılması gerekir ve ideal değerler nasıl olmalı?
İdeal seviyeler ne mi olmalı? Çok güzel soru. Mesela sen T S H ile başladın. Ona değineceğim çünkü tiroid fonksiyonunu değerlendirirken en sık yapılan test T S H oluyor. T S H, tiroid uyarıcı hormon demek. Aslında tiroid hormonu değil, beyin hormonudur. Bunu anladığımızda ona ne kadar dikkat etmemiz gerektiğini daha iyi kavrayabiliriz. T S H yükseldiğinde ise durum biraz ters oluyor. Laboratuvarda yüksek çıkması, tiroid fonksiyonunun düşük olduğu anlamına gelir. Yani T S H ne kadar yüksekse tiroid o kadar az ve yavaş çalışıyor demektir. Yani T S H beş, altı, yedi gibi yüksek seviyelerde ise genellikle tamam bu kişi hipotiroidi diye düşünürüz. Peki ya T S H düşükse, hatta senin de dediğin gibi sıfırın altındaysa? Endişelenmeli miyiz? Aslında hayır, çok da endişelenmemeliyiz. Bunu kişinin genel durumu içinde değerlendirmemiz gerekiyor ve diğer laboratuvar sonuçlarına da bakmalıyız. Sadece T S H testiyle tam resmi görmek mümkün değil. Bu yüzden fonksiyonel tıpta ise genellikle T S H'nın ikinin altında olmasını tercih ediyoruz. Senin de dediğin gibi bazı doktorlar T S H için üst sınır olarak ikiyi koyuyor. Ama alt sınır olarak da sıfır nokta beş ya da biri belirliyorlar. Ben alt sınır koymuyorum çünkü durum şu. Eğer sen Nature Thyroid, M P, Armour ya da herhangi bir T üç içeren ilaç kullanıyorsan, Liotironin, Cytomel gibi bu doğal olarak T S H seviyeni düşürecektir. Bu olması gereken bir şey. Hatta sadece T dört içeren ve aslında çok etkili olmayan bir ilaç kullanan biri bile yeterli dozda alırsa T S H'sı düşer çünkü beyne vücutta yeterince tiroid hormonu var, artık tiroidi uyarmana gerek yok mesajı gönderilmiş olur. Arkanı yaslayıp rahatladığında, yani hiçbir şey yapmana gerek kalmadan T S H değerin düşer. Ancak tam resmi görebilmek için testlere devam etmemiz lazım. Sıradaki test serbest T dört. Aslında bu test çok da önemli değil. Ben pek üzerinde durmam çünkü temel mesele şu. Eğer serbest T dört yani aktif olmayan tiroid hormonu fazlaysa ters T üç seviyenin yüksek çıkma ihtimali çok yüksek. Şimdi ona geçelim. Ters T üç, tiroid hormonunun tam tersidir. Yani çok fazla T dört ilacı alıyorsan, benim gibi T dördü T üçe çeviremeyen biriysen ya da genetik olarak T dördü T üçe dönüştürmede sorunların varsa ya da başka bir sorun varsa, ben hep derim ki T dördü T üçe dönüştürmek, vücudun için on tane zorlu engelli koşusunu koşmak gibi.
Gerçekten çok zor bir süreç. Eğer insülin direncin ya da östrojen fazlan varsa, D vitamini, selenyum, iyot ya da magnezyum seviyen düşükse, stres yüzünden kortizolün yüksekse ya da adrenal yorgunluk nedeniyle kortizolün düşükse, ters T üç seviyen yüksek olacaktır. Ve bu durum aktif tiroid hormonu olan T üçün hücreye ulaşıp görevini yapmasını engeller. Sıradaki test ise serbest T üç. Vücudunda ne kadar aktif tiroid hormonu olduğunu, yani hücrenin kullanmaya hazır olduğu miktarı bilmek isteriz. T üçü anahtar olarak düşün. Vücudundaki her hücrenin bu anahtar için bir kilidi var. O anahtar kilide girip dönmeli ki sana iyi çalışan bir metabolizma sağlasın, saçını uzatsın, beynini canlandırsın ve her gün tuvalete gitmene yardımcı olsun. İşte bu yüzden T üçe ihtiyacımız var. İdeal aralıklara geri dönersek ben ters T üçün on ikinin altında olmasını isterim. Eğer farklı bir ülkedeysen ters T üç için verilen standart aralığını al, ikiye böl ve seviyenin bu yarı değerin altında olmasına dikkat et. Serbest T üç için aralığın üst çeyreğinde olmanı isteriz. Bu evrensel bir kuraldır. Dünyanın neresinde olursan ol herhangi bir laboratuvar sonucunda geçerlidir. Test sonucunun yanındaki standart laboratuvar referans aralığını alıyorsun. Orada genellikle referans aralığı ya da standart değer aralığı yazar. Bu aralığı dört eşit parçaya bölüyorsun ve serbest T üç için üstteki dörtte birlik dilimde olmanı istiyoruz. Yani en yüksek seviyelerde. Aktif tiroid hormonu olan serbest T üç için bu ideal. T P O ve T G A antikorları ise bildiğimiz gibi Hashimoto için yapılan testlerde sıfırda olmalı.